Büyük oranda halkın seçimle ilgili karar verdiğini görüyoruz. Kararsızlar seçime 10 gün kala ki değerlere göre minimum seviyede. Yani toplumda kararsız seçmen kitlesinin kaldığını düşünmüyorum. Ankara ve İstanbul'da kararsız, cevapsız ve protesto oyunu toplam olarak düşündüğümüzde 15'in altında. Diğer büyük şehirlerde ise bu 10'un altında. Sadece kararsızız diyenler, yani henüz karar vermedim diyenler %8'in altında Türkiye genelinde. Bu sandığa gitmeyeceğim diyenler, cevap vermeyenler, soruya cevap vermeyenler kararsız değildir. Kararını açıklamayan insanlardır. Bu Ankara ve İstanbul'daki %15 civarındaki genel toplamın içerisinde cevap vermeyenleri kararsızlardan çıkarmak lazım. Dolayısıyla Türkiye genelinde özellikle büyük şehirlerde ben kararsız ve protesto oylarının %10'un altında olduğunu düşünüyorum. AK Parti seçmeninde cevap vermeyenler daha fazla ama seçime katılmayacakları iddiasının çok yüksek olduğunu düşünmüyorum. Sadece bir miktar doğru olabilir. O da şu, iktidardan şikayetçi olup AK Parti'ye oy vermeyecek ama bir başka partiye de gitme konusunda tereddüdü olan insanlar sandığa gitmeyebilir. Ama bunun çok yüksek olacağını düşünmüyorum. Çünkü AK Parti içerisindeki şikayetçi seçmenler genellikle dindar, İslamcı gelenekten gelen insanlar değil. Daha liberal, milliyetçi, Atatürkçü kesim. Onlar bir başka partiye gidebilirler. Ama dindar muhafazakar kesim henüz AK Parti içerisinde AK Parti'ye karşı bir tutum sergilemiyor. Ki onların da oranı %33 civarındadır. Yani total olarak. Onlarda sandığa gitmeme veya başka partiye verme gibi bir eğilim ciddi seviyelerde değil. Ama AK Parti içerisinde bulunan liberal, Atatürkçü, kendisini demokrat diye tanımlayan, milliyetçi diye tanımlayan kitle içerisinde dışarıya doğru akış asıl bu kitle içerisinde var ve bunlar da sandığa gitmeme gibi bir eğilim göstermiyorlar. Sandığa gidecekler ve oy verecekler. Yaptığımız araştırmalarda şunu görüyoruz. Uzun süredir yaptığımız araştırmalar bunlar.
Bir numaralı faktör ekonomidir. İşsizliktir. Ekonominin bir parçası da geçim sıkıntısı ve işsizlik olarak seçmenler bunu ifade ediyorlar. Aşağı yukarı %62-63 oranında seçmen ülkenin en önemli sorunu nedir diye sorulduğunda %60 ile 65 arasında ekonomik faktörleri sayıyor. Geçim sıkıntısı ve işsizlik. Dolayısıyla bir başka faktör bunun yanında çok küçük kalır. Yani ben seçmenin adaylara bakarak kararını çok fazla vereceğini düşünmüyorum şu anda. Adaylar bu seçimde en az etkili olan faktördür. Çok ekstrem şekilde iyi olan veya olumsuz özellikleri olanlar hariç tutarsak normal olarak adayların bu seçimde fazla etkisinin olduğunu düşünmüyorum. Ekonomiyi şu anda hükümet yönetiyor. Dolayısıyla ekonomideki gelişmelerden de sorumlu olan hükümettir. Halkın da bu konuda farklı bir şey düşündüğünü zannetmiyorum. Çünkü en önemli sorun nedir dediğimizde %60 ekonomi çıkıyor. Bunun muhatabı hükümettir. Muhtemelen ekonominin kötü gitmesinde dış faktörler de etkilidir. Başka faktörler de etkilidir. Ama hükümetler iç veya dış faktör nereden gelirse gelsin ekonomiyi iyi yönetmek zorundadır. Dış faktörlerden geliyorsa onu da çözmek zorundadır. Yani bugünkü ekonomideki olumsuzlukların sebebi Amerika'dır, İsrail'dir, Rusya'dır diyebilirsiniz. Ama hükümetin sorumluluğu eğer böyle bir faktör varsa, böyle bir unsur varsa bunu çözmektir. Çözemiyorsa hükümet işini yapamıyor demektir. İktidarın bu seçimde etkili olacağını düşündüğü bir söylemdir. Ama halkta bir karşılığı olmadığını görüyoruz. Ciddi bir karşılığının olmadığını görüyoruz. Halkın ancak üçte biri, yaklaşık üçte birinden biraz fazlası ülkede bir beka sorunu olduğunu düşünüyor. Yarıdan fazlası beka sorunu olmadığını düşünüyor. Yani CHP, İYİ Parti ittifakına HDP dışarıdan destek vereceğini açıkladı. Ama açıklamasını şöyle yaptı. Güneydoğu'da kendi adaylarımıza vereceğiz. Onun dışındaki bölgelerde ise muhalefete oy vereceğiz dedi. Ve bunu çok açık bir şekilde söyledi. Üstü kapalı bir şekilde söylemedi. Dolayısıyla Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de HDP seçmeninin yaklaşık %85'i bu partileri destekliyor. Partilerin adaylarını destekliyor. Ama bu ikisi arasında bir ittifak mıdır yoksa HDP'lilerin tek yönlü aldıkları karar mıdır? Bu da halkın gördüğü bir şey. Yani bu önemli bir argümandır. İktidarın kullandığı önemli bir argümandır ve bir miktar etkili olduğunu düşünüyorum.
Yani bir kısım seçmende bu rahatsızlık verici bir şeydir ve etkili olduğunu düşünüyorum. Ama seçimin kaderini belirleyecek, etkileyecek bir faktör olduğu şeklinde bir kanaate sahip değilim. Her araştırmada etnik kökenini soruyoruz biz. Zaten Kürtlerin de yarısından çoğu özellikle Batı'da şeyi destekliyor, HDP'yi destekliyor. Dolayısıyla Kürt seçmenin de çoğunluğu muhalefet adaylarıyla birlikte olduğunu söyleyebiliriz. İttifaklar iki tarafta da akıllıca bir seçim stratejisi olarak düşünülebilir. Ama yukarıda oluşturulan ittifaklar tabanda karşılık bulmuyor. Sebebi her seçmenin kendi ittifak anlayışı var. Mesela çok rahat söyleyebiliriz. MHP'li seçmen ittifaka yukarıda baktığı gibi bakmıyor. Yukarıda bakıldığı gibi bakmıyor. Mesela Ankara'da MHP'li seçmenin çok önemli bir kısmı Mansur Yavaş'ı destekliyor. Adana'da yine AK Partili seçmenin önemli bir kısmı CHP adayını destekliyor. MHP adayını desteklemiyor. Dolayısıyla ittifaklar partiler için önemli bir argüman, önemli bir faktör. Ama yukarıda liderler arasında ittifaka bakıldığı gibi halk aynı hassasiyette, aynı derecede etkili bir faktör olarak görmüyor. Halk kendi yöresel etkilerini dikkate alarak, siyasal kabullerini dikkate alarak oyunu yönlendiriyor. Bunu birçok yerde görüyoruz. Bu seçimde etkili faktör ekonomidir. Ne adaylar ne de diğer faktörler bir numaralı faktör değil. Yani şu anda halkımız Cumhurbaşkanlığı sistemi mi, parlamenter sistemi mi tercih eder diye sorarsak çoğunluk hala parlamenter sistemi tercih ediyor olabilir. Ama bugün seçim ortamında insanlar bunu tartışmıyorlar. Liderler de bunu tartışmıyorlar. Yani anayasada yapılan değişikliklerle şu anda kabul edilmiş bir sistem var. Cumhurbaşkanlığı sistemi. Parlamentoda yani parlamenter sistemden farklı bir sistem bu. Şu anda bu tartışılmıyor. Dolayısıyla seçim üzerinde bu sistemin, böyle bir sistemin etkili olduğunu düşünmüyorum. Belki bunun uygulanış biçimi etkili olabilir. Ama direkt parlamenter sistem mi, başkanlık sistemi mi gibi bir soru yok insanların zihninde. Böyle bir toplumda, kamuoyunda böyle bir soru yok. Bu seçimin gündeminde yok bu. Bu seçimin gündeminde çok hakim faktör, ezici bir faktör şeydir, ekonomidir.